Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban üçün üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımızda Ege var. Hoş geldin Ege.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Ee, evet şimdi hazırsınız. Lafı fazla uzatma, videoya geçelim. Bu arada bu videoya e, geçmeden önce bu videoya en az otuz like atmayı ve kanala abone olup yorum yazmayı da unutmayın ve bildirimleri açın ki bu videolardan haberdar olun. Şimdi şuradan oyunu yükle deyip başlayalım. Bu arada arkadaşlar Ege de Garten of Banban oynuyor. Benim videolarımı izleyip geçiyor. Hayır, yine baştan başlamayayım. Aa, neden buradan başlattı beni?
Burada checkpoint almamışsındır.
Arkadaşlar checkpoint almamışım, o yüzden şuradan geri döneceğim şimdi.
I hope that wasn't too hard.
Hiç zorlayıcı olmadı kanka ya.
Anyway, grab the audio disc and head back to the aquatic sector and play it on the big speaker in the lounge. Time for a spider eulogy.
Memo bir şey diyeceğim. Şu iki tane anten alıyoruz ya, o hangi bölümdeydi?
O Ege e, yedinci bölümdeydi.
Hı.
E, şuraya geri döneceğiz. Arkadaşlar şu akuatik sektöre gidelim, ben sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar geldik, şurada akuatik sektördeyiz. Şimdi e, gidelim. Ve şuraya hatırlıyorsunuz zaten, takalım. Bu arada arkadaşlar iki yüz altmış bir abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ederim. Böyle devam. Her gün böyle gideceğiz. Şimdi taktık bunu.
Böyle böyle kanal büyüyor.
Buradan ses yaptık. Ege bak, bir şeyin sesini çıkarttık ve Napnalena geliyor şuradan. Sen de görmüş ol.
Evet. Bambanelli biraz da şey büyük olması gerekmez mi?
Bambanelli ne oğlum? <gasps>
Venom gibi duruyor kanka.
Oğlum bak, şu Nap Nap, şu Napnalena işte. Bana bakıyor ikisi de.
Ne bu orada? Ben gör, görmüyor muydum orada?
Bakma. Bakma lan, korkuyorum.
At last, he's no longer miserable.
Sonunda artık mutsuz değil.
I'm surprised they both weren't originally members of the mutants below.
Nap Nap artık mutsuz değil. İkisinin de mutantlara üye olmasına şaşırdım. Tamamıyla uygunlardı.
They'd certainly fit. This is
Bu üç nokta gitti. Kapı. Açın kapıyı. Bir şeyler oluyor.
Bulmuş lan.
Aa dur, kim o? Napnalena. Aa, Nap Nap nerede?
Bak
Oğlum Nap Nap nerede? Nap Nap yok. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için böyle tepki veriyorum.
saklanamaz.
Arkadaşlar bu arada hayır, klavye bozuldu. Arkadaşlar klavye bozuldu. Allah!
You have overstayed your welcome here.
Oğlum göz ne ya?
I even made you an offer, but guess what?
Ben de diyorum niye oynayamıyorum? Stinger gelmiş.
Accepting it is long overdue.
Bir teklif bile yapmıştım ama maalesef kabul et.
Don't worry, I won't get rid of you or collect you just yet. I was never one to abide by rules.
İsraf yapan birisi değilimdir diyor.
An old friend needs you a lot more than I do.
Ben bizi sahile gönderdi yeter.
They too are on a path to achieve peace of mind. I already have more than enough subjects to move forward with my aspiration and my ultimate mental refinement.
Sesi biraz kısayım ya. İndir o elini bak.
Line.
You just take a little nap while I transfer you to where you're meant to be.
Sen gitmen gereken yere taşırken biraz kestirebilirsin. Ya yine bunun hayallerine dalıyoruz Ege, bilmiyorsan diye söylüyorum.
Biliyorum biliyorum, en son sahile gitmiştik. Bir de bir tane tabak yüz vardı.
Aha araba.
Klasik.
Banban kaptan.
Hey you.
Hey sen sonunda uyandın.
You're finally awake.
Lan o dilini tek
Can't blame you for taking a nap.
Şekerleme yaptığın için seni suçlayamam.
Feels like we've been in this car forever.
Sonsuza kadar.
So, Stinger, when are we arriving at this place called Beach?
Ah! <laughs> Arkadan koşturuyor.
I believe we are lost.
<laughs> Ege bak arkadan yürüyor.
Tabii Keloğlan.
Ne bağırıyorsun Opila?
Nice. You had one job and you messed that up somehow.
Nice.
I am struggling to locate the being who asked for your opinion.
Sıkışın şu anda.
Fikrimi var, soran varlığı bulmakta zorlanıyorum.
Can you at least put some music on since we're gonna be out here for a while?
Bir süreliğine burada olacağımıza göre en azından biraz müzik açabilir misin? Arkadaşlar siz okursunuz ya, ben hikayeye odaklanacağım. Çünkü çok hızlı söylüyorlar.
Ben okurum bence.
Tamam Ege sen oku.
Bir süreliğine burada oturuyoruz.
That's what I'm talking about.
Ben de burada bahsediyorum.
Opila, what do you think about this?
Oğlum bence okuma ya, çok hızlı okuyor. Ya bağırma bağırma.
Awesome.
Sağır ettim be Stinger filini.
Captain, what about you?
Arada biz de sağır olduk.
Captain?
Kaptan. Kaptan ne yapıyorsun? El sallıyor.
Okay, decent answer.
Tamam makulce.
Check it out diyor kanka.
Can you stop vocalizing for just one second so I can focus on the road?
Bir saniyeliğine seslendirmeyi kesebilir misin? Böylece yola odaklanabilirim.
What do you mean focus on the road? We've been going in circles for hours.
Saatlerdir daireler çiziyoruz.
Never trust a jellyfish, am I right, Opila?
Çünkü araba sürmüyor.
Abi Opila'ya bir şey söylüyor. Yine bağırıyor Opila ya.
If your pathetic mouth utters another infuriating sentence, I will stuff
Oy. Güzel.
Göz ne ya?
your whole body in one of those stupid party hats on your head.
Ama babasını nasıl doğurdu?
Oy! Kaza yaptık. Stinger filmin öyle yola bakmazsan kaza yaparsın tabii.
Değil mi?
Aa, yine Stinger Flynn olduk Ege. Sen bilmiyorsundur belki. Bak böyle uçabiliyoruz. Böyle mouse'un tuşuyla elektrik atıyoruz.
Elektrik mi tamam mısın? He tamam.
Şu karşıya gideceğim herhalde.
Zıplıyor. Kanka Valorant Reis gibi uçuyor şu an.
<laughs>
Yapıyor da.
Oğlum o ne la? Tövbe tövbe.
E, e, yetenekleri.
Allah!
Nereye?
Kapı burada. O kimin koluydu Ege? Burası aşağı iniyor. İnmeyeceğim kanka ya, korkuyorum.
Erkek adam korkar mı?
Kanka korkmaz da yani. Şimdi buraya gidersek takipçilerin kulağı sağır olacak belli ki. Şunlara da basalım Ege. Heh, tamam oldu. Köprü geliyor aşağıdan bak.
E, burada bu oyunun sonu yok mu ya?
Oy!
Bu kadar fazla uzayacak. Bir yerden duvar buluruz, çıkarız Allah'ın aşkına.
Bak burada şunu yapacağız.
E basın
Anladın?
Anladım. Ne kadar yavaş basın.
Abi. Bak buna basmayacağım mesela.
Elektrikli su bir.
Yok. Abi niye olmuyor?
Yok bas, dur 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 şunu basma. Dur basma. Bas. Bas.
Abi olmuyor, yok ya, dur dur. Bu değil. Bu değil. Bu. Yes, oldu. Ege bak bu tur daha zor.
Ay hepsini
Bak şimdi ikinci tur. Bu tur bir tık daha zor.
neyse. Oha. Bu ne? Ya full bir yere odaklan, oradan bas Allah'ın aşkına. Bas. Bas. Hepsini bas. Bas. Yes. Bas bas.
Abi niye basamıyorum?
Bas. Kaç tane basmak gerek?
Ya abi. Oldu. Tamam şimdi şu. Yes oldu. Ege bak bu dur daha kolay ama bu çok zor.
Yok. Ya her zor ya. Ya bunu yapan var mı?
Sürekli basacağım böyle.
Hangi ileri zeka sen dedi bunu yapan? Evet arkadaşlar, şu anda Memo mouse'u kırıyor.
Evet mouse'u kırıyorum şu an.
Evet, böyle şey. Gol.
Oldu. Ege oldu.
Yok sen hilesin.
Evet ben hileyim Ege. Ya biz ThunderMemo'yuz oğlum.
Ne yazıyor?
Ege bu, bu yaratığın neden bu kadar büyük olduğunu göstereyim mi?
Hı.
Çünkü bunları içti hep. Bunlara Givenium deniyor Ege. O Giveniumlar da bu yaratıkların gelişmesini sağlıyor. Yaşamasını sağlıyor daha doğrusu.
Finally, you're waking up!
Abi burası çok zor Ege.
I was getting really bored, and that fella over there isn't much of a talker. Plus, it's scary here.
Ama
That big green guy keeps checking in on us.
O yeşil adam Jumbo Josh.
I think he believes we're some sort of dolls.
Jumbo Josh.
We could use that to our advantage to try and escape.
Bambanelleri de matematik çok zormuş değil mi?
He cannot know that we're alive. Every time we move or change something in the room, let's make sure that it's back to the way it was before he checks in on us again.
Kontrole gelmeden önce odada herhangi bir şeyi hareket et, ettirdiysen veya değiştirdiysen eski haline henüz hiçbir şeyden şüphelenmiyorken kaçmaya çalışabiliriz.
This way, we can inch our way towards escaping, all while he doesn't suspect a thing.
Şu an kendim olarak oynuyorum.
In other words, from his point of view, the room must remain unchanged. When he's close, the lights change color, so run back to your chair when the lights change.
Abi burası çok zor ya.
Nesi çok zor var.
I don't know where to start though, so you give it a try.
Nereden başlanması gerektiğini bilmiyorum. Denemeye devam et. Bak Ege, burayı ezberleyeceğim. Nasıl biliyor musun? Gri, yeşil, kırmızı, sarı. Şimdi buradan geleceğiz. Şunları alacağız. Sonra tekrardan gri, yeşil, kırmızı, sarı. Şimdi buraya geleceğiz.
Burada böyle zıplayacağız. Abi hayır ya.
Biraz zormuş ha.
Dur bir dakika. Sürem kalmadı galiba.
Sürer burada.
Evet Ege, sürem kalmadı sanırım, o yüzden.
Ha baştan başla.
Yok Ege yok. Bak ışıklar yanıp sönecek şimdi. Yo olmadı.
Ha doğru gibi mi?
Ha, oldu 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 koş koş.
Quick, sit down! He's coming!
Bastım. Abi hiçbir şey bak, hiçbir şey. Elimdeki blokları bile aldım, hiçbir şey yok.
Şu anda kim gelecek?
Jumbo Josh.
Oha arkadaşlar biz Jumbo Josh ilk önce bizi düşürdü.
Ben o Garten of Banban biri full game yaptım Ege, çok kolaydı.
Bugün Evet tabii ki de hem çok kısaydı arkadaşlar hem de.
Tamam, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı, tamam. Devam ki.
Biraz bakıyor bize pencereden.
Şimdi şuraya da koydum.
Hadi Memo yaparsın. Bilirsin.
Zıpladım. Aldım küpümü.
Helal Memo.
Ya alır mısın? Heh.
Evet.
Açtım kapıyı.
Arkadaşlar bu arada şu anda hem parkur hem de strateji biraz zor bir iş arkadaşlar bu.
Abi ne oluyor?
Yani Jumbo Josh da ama zor da mesela arkadaşlar.
Bir dakika.
Kapı niye kapattın?
Oğlum çünkü hiçbir şeyin değişmemesi lazım.
Ha.
Hadi be kankam ya.
Değişirse pek
Hadi. Heh, geldi. Hiçbir şey yok kanka. Hiçbir şey yok. Hadi yallah. Hadi yallah.
Hadi yallah.
Kaç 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 kaç. Ege burada ne yapacağım ya?
Ama işte diyeceksin aynı gibi. Heh böyle.
Abi bir şey diyeceğim.
Yani öyle yap. Bak.
Ama anladım ben mantığı sanırım.
Hmm.
İki tane kırmızıyı üst üste koyabiliyor musun?
Yok.
O zaman şöyle
Şöyle yapsam. Atlasam. Şöyle.
bak. Onun üstüne kırmızı koy işte.
Aa!
Oha Memo nasıl yaptın?
Abi tamam, çözdüm çözdüm çözdüm. Dur, zaman yetecek mi?
Hadi Memo yaparsın.
Dur, bunu buraya koymam lazım. Ama olmadı ya.
Arkadaşlar Memo'ya destek like atıp abone olarak lütfen. Koy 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 koy.
Koştum. Oturdum oturdum. Abi burası herhalde bir saatte çözülecek.
Daha kaç tane kapı var ki?
Oğlum işte iki tane kaldı da o son kapı çok zor. Git kanka git. Heh.
Ya da diğer bölümler diyelim yani. Diğer bölüm daha zordur.
Arkadaşlar bu arada dünkü rahatsızlığın sahteydi yazmayın. Sen bilerek yaptın yazmayın. Dün benim gözümde bir rahatsızlık vardı. Hatta Ege de biliyor. Değil mi Ege?
Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Memo'nun gözünde bir rahatsızlık var. Ee, bir şey oldu. Göz
Hey, come help me solve this equation.
galiba. Öyle hatırlıyorum. Yani gel arkadaşlar yapmadım, merak etmeyin.
You're right. Maybe now.
Arkadaşlar ben de hastalandım bir ara. Hala da biraz hastayım.
Bu arada arkadaşlar Ege'nin Stumble Guys'ta videodan çıkması, anlamayanlar için söylüyorum, bir işi vardı. İşi çıktı. O yüzden biz Kartal'la devam ettik.
Videodan çok fazla
Yes! Bastım! Bastım!
çıkmam lazımdı arkadaşlar.
Ege bastım.
Çok güzel. Hadi böyle.
Abi benim drone bozuk mu ne? Tamam, şuna da bas.
Şimdi ışık yanacak. Çok son basında ışık yanar. İşte bu. Çok güzel. Al bunu.
Burada ölemem.
İşte bu.
Mouse'u bıraktım Ege. Mouse'u bıraktım. Şöyle dönelim. Ha. Mouse'u bıraktım, dokunmuyorum.
Evet. Bakın.
Dokunmuyorum hiç hiç yok.
Yo.
Rapçiler gibi oldu böyle.
Hadi Jumbo hadi. Heh. Jumbo Josh, Jamboli, Jamboli. Şuradan al şunu. Al şunu. Ege bitti.
Gel buradan lan. Son bölüm yok mu?
Şunları da al. Bitir artık şunu. Bitirdim. Bitirdim. Ege bitti.
İşte arkadaşlar.
Koş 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 koş.
Elin olsa eline bıçak yapacaktım. Eli yok işte.
Ege benim fikrim o öldüğümüz yeri keselim.
Keselim mi? Tamam. Onları video sonra konuşuruz.
Abi gelir misin şuraya? Benim drone'um benden nefret ediyor. Bu bir şaka mı? Ya Bambalena gidiyor.
Aman öyle.
Aa burada bir şey var.
Aa burada kuşlar kovalamayacağız.
Kasetmiş. Aa oyunun ilk başı.
Ya bizi niye boşuna şey yapıyorsunuz arkadaşım ya?
Bonselia da var. Queen Bonselia. Duvarda.
Queen Bonselia.
Aa Bambalena gidiyor.
Otur hepsini yaptım.
Tamam arkadaşlar burada kalsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.